Bugün atacağımız temel bölgemizin gelişmekte olduğu ve istikrar sayesinde ekonomide de bir istikrar sağlandığı için gelişen ülkemizde her geçen gün hizmetlerin artmasıyla birlikte ihtiyaç da duyulmaktadır. Ve bu ihtiyaca cevap vermek için bugün bu temeli atıyoruz. Değerli kardeşlerim, göreve geldiğimiz günden beri halkımıza ne söylediyse birer birer yapıyoruz. Ve düşünün ki İskele bölgemiz 1998 yılında ilçe oldu. Ve 2017'de Kaza Tapu Dairesi açıldı. Ve bu daire bugüne kadar hizmet etti. Ama gelinen noktada istikrarın sağlanmasıyla birlikte artık o daire yetersiz kaldı ve böyle daha modern, daha çağdaş ve daha çok insanımıza bir anda hizmet edebilecek bir dairenin yapımına ihtiyaç duyuldu.